Boyun eğmektense, ümitsiz olun daha iyi. Ah keşke benim şu sözümü anlasanız. Her zaman ne isterseniz onu yapın ama önce istemeyi bilen insanlardan olun. Yakınlarınızı kendiniz gibi sevin ancak kendinizi seven insanlardan olun. Hizmet ediyorum, hizmet ediyorsun, hizmet ediyoruz. Efendilerine böyle ikiyüzlülükte tapınırlar ve ilk efendi sadece ilk hizmetkarsa vay haline. Hak vermek, hak almaktan daha zordur ve armağan etmek bir sanattır. Sanatların ve iyiliklerin en incesi, en yücesidir. İnsanın iyi bir adı ve küçücük de olsa bir serveti yoksa kötü uyur. Ve üzerimde, nasıl da gül kırmızısı bir sessizlik. Nasıl da bulutsuz bir suskunluk. Ara sıra bir tutam zehir, hoş rüyalar gördürür. Ve sonunda fazlaca zehir, rahatlık içinde öldürür. Zavallı dünya. Bu kitap için ne düşünüyorsunuz yorumlarda paylaşın, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın. Bir dakikada bir kitap.